Geç kalıyoruz Bülent, hadi. Hoşça kalın.
Güle güle.
Bülent sallanma. İnmeyin siz matmazel lütfen.
Tamam, hadi iyi dersler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Affedersiniz Bihter Hanım. Canınızı sıkacak bir şey mi yaptım? Dün akşamdan beri bana karşı tavırlarınızda bir değişiklik var. Bilmeden sizi kırdım mı yoksa?
Yo. Ama şu veli toplantısı konusu canımı sıkmadı değil. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Ne münasebet.
Hiç değilse okul durumlarıyla ilgili bilgileri paylaşırsanız sevinirim.
Pardon, beni niye böyle suçladığınızı anlayamadım.
Çocuklara sanki sürekli tehdit altındalarmış gibi o kadar korumacı davranıyorsunuz ki böyle hissediyorum ben.
Yanlış düşünüyorsunuz.
Bilmem artık. Belki de onlara hala istediğim kadar yakın olamadığım için bir suçlu arıyorumdur, kim bilir. Neyse, kahvelerimizi söyleyeyim mi? Nesrin! Ha, burada mıydın? Kahve içeceğiz biz.
Afiyet olsun.
Ben istemiyorum canım. Süleyman Efendi'ye söyle, akşama güzel bir enginar yapsın benim için. Gideceğim diyordum ama vazgeçtim. Bakalım Adnan Ankara'dan ne haberlerle gelecek merak ediyorum.
Gitmeyin tabii ya. Zaten az görüyoruz yüzünüzü.
Canım.
Ben de size bakıyordum Deniz Hanım. Çok güzel makaronlar, kukiler aldım. Çayınızın yanında ister misiniz diyecektim.
Hayır, teşekkür ederim.
Çok taze ama bir tadına baksaydınız.
Deniz Hanım. Ben gitmekten vazgeçtim.
Çok iyi.
Biraz konuşalım mı? Bir şey mi yanıyor? İyi misin? Neler oluyor? Hadi çıkıp biraz yürüyelim. Hadi. Hadi.
Anlaşıldı. Sen baş edemeyeceksin bu kız kurusuyla. Görümcen nasıl korumasını aldı hemen gördün mü? Gitmiyor bak. Kardeşinin yokluğunda ona vekalet edecek. Olur ya matmazeli boğarız falan.
Keser misin lütfen?
Kapandılar şimdi, seni çekiştiriyorlar birbirlerine. Basitlik diz boyu. Hayret valla. Ya herkes matmazelin yörüngesine girmiş. Fır dönüyorlar etrafında. Aa, al işte bak dedim ben. Rahat rahat dedikodunu yapabilmek için birlikte yürüyüşe çıkmışlar. Karşındaki cephe gittikçe kalabalıklaşıyor Bihter. Sen hala sesini çıkarma olur mu?
Anne yeter lütfen.
Ya niye söylemedin Adnan'a? Söyleseydin bu kadın şimdi dönmemek üzere gidiyor olacaktı.
Geri götür, içmeyeceğiz. Nasıl söyleyecektim Adnan'a? Ha? Nereden biliyorsun deyince ne cevap verecektim? Benim annemin eli uzun, evdeki her yeri karıştırıyor, kilitli çekmecelerden insanların özel eşyalarını çalıyor mu diyecektim? Annem hırsız mı diyecektim? Evde teşkilat kurmuş gizli belgeleri çıkarıyor, fotokopilerini alıyor mu diyecektim? Küçüldükçe küçülecek miydim karşısında?
Bunu söylemenin bin tane yolu var. İlle de mektubu göstermen şart değildi. Aman neyse, söylemek istemiyorsan söyleme. Ama dostunu düşmanını iyi tanı. Benim hayat tecrübemi de sakın yabana atma. Sakın.